Merhaba, merhaba sevgili dostlar. T Y T ekranlarında yeni bir kayıt dışında yine birlikteyiz. Bugün ne konuşacağız? yüz yılın özetini konuşacağız. Dünya sahnesinde bir asırlık büyük oyunu konuşacağız sevgili dostlar. Para sisteminin değişiminden savaşların perde arkasına, gizli yöneticilerin ezoterik sırlarından Mesih'in dönüşüne kadar uzanan uzun bir yolculukta olacağız birlikte. Hazreti İsa'nın finansal sistemle bağlantısı var mı? Yapay zekanın Dabbetül Arz olarak yorumlanması ve Deccal'in şifresindeki altı yüz altmış altı gizemini konuşacağız. Tüm bunları sorgulayan, aklın sınırlarını zorlayan ve yeni bakış açıları sunan özel bir programda konuğumuz Hamza Yardımcıoğlu. Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk Ertan abi.
İyi misin?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Nasıl gidiyor bu ara?
İyi gidiyor işler, çalışmalar yoğun. Her zamanki gibi devam ediyoruz.
Evet, YouTube devam ediyor, televizyon devam ediyor.
YouTube devam ediyor, televizyon devam ediyor, ee, yayın, kitap çalışmaları devam ediyor.
Var mı yeni kitap? Evet. Şimdi Hamza, bugün farklı bir program yapalım dedik ve bugün yüz yılın özetini konuşalım.
Evet.
Hmm. Yani şöyle aslında sormak lazım veya tartışmak lazım.
Evet.
Sen de bana sorabilirsin.
Evet.
Yani yüz yılda dünya nasıl bir şekle evrildi? Veyahut da evrildi demeyelim de kimler nasıl evirdi bu şekle?
Evet, işte karşılaştırmalı baktığımız zaman tabloyu çok net görüyoruz. Mesela buraya gelirken de yolda Yüksel abi çoktandır geçmediği bir yer bana söyledi. Halbuki o uzun süredir gelmediği için bayağı bir değişmiş. Tanıyamadı yani buluşacağımız yeri. Şimdi biz yüz yıl öncesine bugün bir baktığımızda, buradan bakış attığımızda başka bir gezegen görürüz. Çünkü unutmuşuz, insanoğlu olarak unutmuşuz. Bazen sosyal medyada eski arşiv görüntüler paylaşılıyor. Böyle girip baktığın zaman sanki bir masal gibi ya da bir bir film sahnesi gibi, bir roman ama gerçek olmayan bir roman gibi. Şimdi dünyadaki bu büyük değişiklikler büyük travmalarla gelmiş her zaman. Yani bir sistemin kendi her zaman insanların, toplumların, ailelerin, hatta bireylerin bile, değil mi? Büyüyoruz, yaş, yaşlanıyoruz. Ondan sonra e, evreler geçiriyoruz ama yavaş yavaş, bunlar yavaş yavaş geçiyor. Ama toplumların e, bu paradigma değişimlerinde hep travmatik süreçler var. Normal şartlarda bu olmaz aslında. Yavaş geçişler olur ama birileri müdahale ediyorsa ya da o travmaları yaşıyorsa birilerinin müdahale ettiğinin delili oluyor aslında, sağlaması oluyor. Bu travmalar da nasıl çıkıyor karşımıza?
Dünya savaşları olarak çıkıyor. Ondan sonra tabii yani böyle böyle büyük e, sert geçişler.
Büyük pandemiler olarak çıkıyor. Evet.
Çünkü normalde yumuşak geçişler meşhurdur. Şeyin bir <clears throat> Milton Friedman'ın şok terapi diye bir e, literatüre kazandırdığı bir kavram vardır iktisat literatüründe. Şok terapi. Bu, bu şeyden sonra çıkıyor. Şili'deki Pinochet darbesinden sonra. Yani o darbe de aslında bir şok terapi yapıyorlar orada. Finansal sistemi, iktisadi sistemi tamamen değiştiriyorlar. Ekonomi modeli, her şey değişiyor. Bunu bir orada bir şokla yaşatıyorlar. O, oradaki terapi Pinochet darbesiydi mesela. Yani Türkiye'ye baktığın zaman aslında bin dokuz yüz seksen darbesi de öyledir. Bir şey değişmiştir. E, karma ekonomiden serbest piyasa ekonomisine geçilmiştir. Hep böyle şok terapiler yapılıyor. İşte bunun büyükleri var. Mesela e, yüz yıl diyoruz ya, biz bunu Birinci Dünya Savaşı'ndan önce almamız lazım. Yani o oradan itibaren bir bakıyoruz para sistemi değişti, değişmiş. Ne zamana kadar? İkinci Dünya Savaşı'na kadar. Tamam, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir daha başka bir para sistemi. Şimdi bu bir tesadüf olabilir mi? Yani bunların zamanlamasının eş zamanlı gerçekleşiyor olmaları yani. Bir tesadüf olabilir mi? Tabii ki değil. O zaman öyle bakmak lazım. O yüzden bana dersen ki son yüzyılın bir özetini yapsam, bunu bölsen kaça bölersin diye, ben şöyle bir, bir cevap veririm. Bunu para sistemi üzerinden okumak lazım. Çünkü her şey onunla dönüyor. Bütün e, talimatlar, kararlar bunun üzerinden alındığına göre derim ki kısmi altın standardına geçiyor dünya Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Nereden geliyor? Altın e, altın standardından kısmi altın standardına geçiyor. Çünkü öncesinde elindeki altın kadar paranın değeri var. İsterse on lira olsun, isterse yüz lira bas, fark etmiyor. Elindeki altının değeriyle ölçülüyor. Ama Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyorlar ki dört altınımız varsa on e, para basalım. Yani dörde on oranla yüzde kırk rezerv, o kısmi bir rezerv olarak bunu yapalım. Kısmi altın standardı deniyor. Sonra tabii İkinci Dünya Savaşı'nda bambaşka bir şeye dönüşüyor. Dolaylı altın standardı, oradaki dolar Amerikan doları, Bretton Woods sistemi dediğimiz yapı ortaya koyuluyor ve bütün dünyanın parasını altından alıp aslında merkeze Amerikan dolarını koyuyorlar. Ve bak İkinci Dünya Savaşı bir kırılmadır. İngiliz paradigmasından Amerikan paradigmasına geçiyor dünya. Öncesinde bir İngiliz hegemonyası var. kırk dört sonrası tamamen bir Amerikan hegemonyası altında bir dünya. Bunu parasıyla yapıyor ama bunu besleyen başka faktörler var. Kültür. Yani bence kültürel egemenlik veya kültürel emperyalizm E, askeri e, unsurlardan daha önemlidir. Çünkü dünyayı e, Amerikan sinemasıyla, müziğiyle, edebiyatıyla bütün dünyayı etkisi altına alıyor. İnsanları sana, sana kendine hayran bırakıyor. Bu hep öyle olmuştur. Bak mesela şeyden önce de e, Birinci Dünya Savaşı'na kadar öncesi e, ve so- sonrası, yani o, o dönem diyelim. Birinci Dünya Savaşı öncesi sonrası dönemler. Yeni ortaya çıkan ideolojilere baktığın zaman özellikle Orta Doğu'da şunu o kadar net görüyorsun ki o ideologların kitaplarında e, inanılmaz bir Batı hayranlığı var. Bir Batı düşmanlığı ama aynı zamanda da muazzam, müthiş bir e, hayranlık duyuyor. Diyor ki bunlar bu kadar iyi, bu kadar güzel gelişmiş falan, biz de onlar gibi olmalıyız ama onlara da küfür ediyor. Ama onların mesela misal örnek vermek gerekirse bir tane söyleyeyim. Seyit Kutup. Yoldaki İşaretler kitabında o e, büyük Avrupa hayranlığını, Batı hayranlığını gizleyemez yani ama nefretini de, ikisi de bir aradadır. Sonrasına gel bak, Şeytan Amerika bak kavramı değil mi? Biraz da İran merkezlidir ama Şeytan Amerika, ama herkes de Amerika'ya hayrandır. Herkes Batı'ya kaçmak ister, Amerika'ya. Yani o ekol aslında Batı'da devam ettiği için Amerika birinci şeydir. O olmazsa hani Avrupa'da olur şeklinde bakılmıştır. <clears throat> Bunu neyle sağlıyor? Kültürel emperyalizmle. Ama bu tek başına çalışmıyor. Hepsi işte finansal sistemle, askeri gücü hepsi bir arada ama burada en temelinde nasıl işletiyor? Kendi parasını koydu Bretton Woods'ta. Dünyada dedi ki bütün e, kim getirirse bana dedi ben dünyaya dağıtırım, ihraç ederim paramı. Para ihraç edilir mi ya? Para mal değil ki. Bunu yaptı. Bunun karşılığında dedi ben otuz beş dolardan bir ons altın veririm. Sonra o kadar çok para ihraç etti. Her yere o kadar gönderdi ki enflasyonunu ihraç etti. En sonunda bin dokuz yüz yetmiş yılına gelindiğinde Amerika'nın altın rezervleri ta otuz tonlardan azala azala sekiz bin tona kadar geldi. Ve Amerika dedi ki bu gidişatın bitecek yani bunu sürdüremeyeceğiz. O zaman dedi dünyaya büyük bir kazık atmanın zamanı geldi. Şu an aynısına hazırlanıyorlar. Bunu ileride konuşacağız.
Ne demek istiyorsun?
O kazık şuydu. Amerika temerrüde düştü. Şimdi kimse bunu böyle okumaz. Temerrüt ne demek? Borcunu ödeyemediğin zaman temerrüde düşüyorsun ya, mesela kredi kartı, kredi temerrütleri vardır değil mi ödeyemediğinde. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında aslında Amerika altın temerrüdüne düştü. Hiç böyle söylemezler. Hep sanki kredi alacakları temerrüde düşer. İyi de altın fiziki teslimat da temerrüde düşer yapamazsan. Temerrüde düştü ama bu şekilde hiç kimse söyleyip anmadı bunu. İlk defa bu tabiri kullanıyorum burada. Amerika'nın altın temerrüdü bin dokuz yüz yetmiş bir. Ama bunu böyle söylemedi.
Ödeyemiyorum demedi. Ödemiyorum dedi. İstiyorsanız gelin, ya cesaretiniz varsa gelin alın dedi. Tabiri yerindeyse.
De Gaulle de karşı çıktı ve kellesi gitti.
Dedi ki aynen, aynen. Tabii bu şeyi de başlatan zaten o akımı da o yirmi beş otuz bin tonlardan ta sekiz bin lira gelen süreçte başlatan dediğin gibi De Gaulle'dü. Ve ona dur demek için bu sefer ne yaptılar? Altın yok, hiçbir şey yok. İstediğim kadar basarım, istediğim kadar bastılar parayı, bastılar, bastılar. Tabii bunu borçlanarak yaptığı için bugün her basılan para borç olarak basılıyor. Her bir Amerikan dolarının karşılığında o kadar borç var. Bu sefer bugün geldiği noktada Amerika'nın borçluluğu tarihte görülmemiş bir hıza ulaştı ve ekonomik büyüklüğünü de katlayarak geçti ve sürdürülemez bir hale geldi. Aynı bin dokuz yüz yetmiş birde nasıl temerrüdü yaptılarsa dünyaya, borçları ödemiyoruz. O, o zamanki borçlar altındı. Şimdiki borçları ödemiyoruz. Teknik olarak zaten mümkün değil ödemesi. Bunu söyleyecekler. Bunu nasıl yapacaklar?
Peki şöyle hadi başlayalım.
Amerikan dolarını devalüe ederek.
Böyle bir bekledim, girizgah <laughs> yaptı.
Büyük kazık. Ha. Ben de diyorum ne zaman girecek araya bölecek diye.
Bir de ben izleyici de çok alışık değil.
<laughs>
Hani bu kadar.
Ben de şaşırdım yani. <laughs>
<laughs> Bir uzun bir girizgah yap bir bakalım. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi te, temerrütten bahsettin ve e, ilk defa dedin ki altının te, temerrütü var. Şimdi e, tabii önemli olan altın da bir aslında takas değeri olan bir ürün kendisi değil mi ekonomide?
Ya bugün öyle ürün yani emtia. Emtia meta'nın çoğuludur ya.
Tabii. Tabii.
Arapçadır, İngilizce zannediyor çoğu kişi. Mallar. Bugün emtia sınıflandırmasına sokuluyor. Altın da gümüş de. Ama benim karşı çıktığım bir kavramdır bu. Ben e, klasik yani genel böyle kabulleri sorguluyorum. Baktığım zaman da çok saçma bulduğum o, olduğunu görüyorum. Altını mesela. Yiyemezsin, içemezsin. Yani meta değildir ki aslında paranın kendisidir. Ama bize sistem onu kandırıyor ya, bak Mesih konusuna bağlayacağız ya İsa peygamberin direkt İncil'de bankacılık sistemiyle ilgili direkt yani onu birazdan anlatacağız. O zaman çıkacak karşımıza nasıl sistem bizi kandırmış yani bu kavramları değiştirerek.
Şimdi şöyle devam edelim istersen. Şimdi para sistemini değiştiren savaşlar var değil mi?
Evet.
Bu savaşlardan bahsettin. Biraz önce dedin ki bin dokuz yüz on sekiz ve kırk beş. Belki kırılmanın en önemli savaşlarından biri. Yani Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarını söyledim tabii ben tarih olarak. Dolayısıyla bunlar sistemde bazı şeyleri değiştirdi. Bu değişen, değişimin en büyük parçası da dünya egemenliğini bir elden bir başka ele geçmesi.
Evet.
Yani on sekizlerde İngiltere'deyken kırk beşte Amerika Birleşik Devletleri'nin eline geçti ve asıl kavganın da ben kendim olarak diyorum ki İngilizlerle Amerikalılar arasında bir kavga vardır.
İngiltere'den Amerika'ya geçti. Tabii. Tabii. Evet.
Dünyadaki en büyük kavganın nedeni budur. Çünkü aslında dünyanın eski gücünü İngilizler almak ister, Amerikalılar da bu gücü tamamıyla yok etmek ister. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi de, emtialardan bir tanesi de Gerçi kullanılan birinci emtia olarak bugün için altın karşımıza çıkıyor. Şimdi altında garip bir yükseliş var. Yani aslında garip demeyelim, bu yükselişi bin dokuz yüz kırk beş öncesi, yani kırk üçte otuz yedide başlayarak o yükselişi gördük.
Evet. Evet.
Neydi otuz yedide? İşte e, Japonların Mançurya'dan Çin'e girmesiyle başlayan, aslında herkes Polonya'nın otuz dokuzda Almanlar tarafından işgal edilmesi diye İkinci Dünya Savaşı başlatırlar ama sevgili dostlar, asıl olay bin dokuz yüz otuz yedide İkinci Dünya Savaşı otuz yedide Japonlar başlatıp Çin'e girmesiyle başlamıştır. Aslen öyledir. Şimdi gelelim şeye, oradaki değişimle birlikte sistem de değişiyor ve o günkü, o gün için yaşanılan altının ve en önemli, belki bunu da konuşmamız lazım, en önemli konulardan bir tanesi olan e, savunma sanayinin yükselişini görüyoruz. Yani Almanya'nın savunma sanayi giderek yükseliyor, Amerikalılar yükseliyor ve tabii belki İngiltere'de buna karşı tedbirler alıyor, Fransa, Fransa filan, ama Almanya ve Amerika'nın karşısında ve Japonya'nın karşısında bunlar yetersiz. Şimdi aynı şeyi yaşıyoruz. Yani katılıyor musun? Altın yükselişte, savunma sanayine harcanan paralar, e, Trump'ın da e, işte biliyorsun özellikle Avrupa ülkeleri ve NATO olmak üzere e, işte gayri safi milli hasılarının yüzde beşi gibi büyük bir rakamı savunmaya harcayacağız diyorlar.
Evet. Evet.
Bunlar bir savaş e, hani beklentisinin veyahut da savaş kurgusunun sence e, hani ön sözleri mi?
Evet. İşte, tabii tabii kesinlikle. Yani bir kere altın her zaman önden işareti verir. Altın böyle bilgi adamdır. Her şeyi önden görüp ona göre hareket eden adam gibi bakmak lazım ona. Şimdi bunun bu başladığı bir hareket var. Aslında bu gecikmiş de bir hareket. Bu sistemin yozlaştırdığı, manipüle ettiği, kağıt üzerinde yaptığı sistem şu an çatırdadığı için o fiziki temerrüt, altın temerrütü dedik ya. Şu anda e, o kağıt piyasalarında vadeli olarak satılan ve e, vade sonunda ödemesi taahhüt edilen ama vade sonu geldiğinde de yine yeni kağıtlarla veya kağıt paralarla ödeme yapılan sistemin dışında bu sefer öyle bir noktaya geldi ki fiziki teslimat talepleri oluştu. Hatırla mesela bu senenin başında, iki bin yirmi beşin başında tonlarca altın e, İsviçre'den İngiltere'ye, oradan e, uçaklarla Amerika'ya tonlarca altın taşındı. Bu hepsi bunun hazırlığıydı ama bu görünendi. Bir de görünmeyen e, bu e, şeyde COMEX'te yapılan teslimat şeyleri o kadar artmış ki bunlar sağlıyor altın yükselişi. Niye peki bu teslimat talepleri arttı? Çünkü herkes bir şeye hazırlanıyor ve biliyor ki o sistem çöktüğünde, sarsıldığında Onun elindeki bir şey benim cebimde değilse bana ait değildir. Vermiyorum diyebilir. Ben kendimi garantiye alayım diye. Herkes kendini garantiye almaya. Bütün devletler, merkez bankaları, ondan sonra külçe bankaları hepsi bunun hazırlığını yapıyor. Buna bir e, şey e, kendini garantiye almaya çalışıyor. Bize çok net bir işaret veriyor. Dedin ya mesela savunma sanayileri işte ekonomik büyüklüklerin yüzde beşini geçtiği zaman. Ama orada bir şey daha ekleyeceğim ben ona. Bu olurken aynı zamanda bu devletlerin borçluluğu o kadar büyümüş oluyor ki dikkat çektiğimiz bunların faizleri savunma giderlerinin üzerine çıkıyor. Amerika'nın bir trilyon dolar yıllık savunma bütçesi var. bir trilyon dolar. Ama iki bin yirmi beşte ilk defa oluyor bu. bir buçuk trilyon dolar sadece faiz ödemesi. Borcun kendisi de değil. Böyle bir noktaya geldiğinde orada artık geçmişte de ne zaman bu olduysa o bir devlet, bir imparatorluk, bunların çöküşünü yaşıyoruz. O toplumların çöküşünü yaşıyoruz. Ve yeni bir sistem geliyor. Yeni bir denge geliyor. Hepsi aslında bize bugün tarihsel bir kırılma noktasında olduğumuzu gösteriyor. Şimdi bunlar olunca savaşlar bit- yaşandı, bittikten sonra veya o travmalar, İlla sana mesela şeyde iki bin yirmiden sonra e, Dünya Sağlık Örgütü'nün ne yeni yetkiler tanınması, küresel pandemi anlaşması. Bak hep yeni bir yapı oluşuyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra tesis edilen kurumlara bak. Milletler Cemiyeti, ondan sonra B I S. Bunlar aslında hala hayatta olan, ayaktaki kurumlardır. Milletler Cemiyeti olmuştur, Birleşmiş Milletler. Ee, B I S ilk niye kuruldu? Savaş tazminatları ödüyordu bunlar birbirine, ülkeler ödeyecek. Bir kurum oluşturalım. Bunları takip etsin, bu anlaşmaları bu düzenlesin. Bank of International Settlements, Uluslararası Anlaşmalar Bankası. Bu ne oldu? Bugün hala var. Dünyadaki merkez bankalarının merkez bankası. İsviçre'de, Basel'de. Ondan sonra ya oluşan bütün kurumlara baktığın zaman işte o Birleşmiş Milletler'in altında gittikçe zaman içerisinde dallandı, budaklandı. Ben bunları küresel bakanlık olarak görüyorum. Hepsi küresel bir bakanlık olarak. Mesela <clears throat> UNESCO Küresel Kültür Bakanlığı. Ondan sonra e, işte B I S Küresel Merkez Bankası. Ondan sonra I M F Küresel Maliye Bakanlığı. Ondan sonra işte Dünya Sağlık Örgütü Küresel Sağlık Bakanlığı gibi.
Kaç tane e, yapı var biliyor musun Birleşmiş Milletler'de?
Vallahi çoktur, yirmiden fazladır.
yirmi beş tane.
Var tabii.
Evet.
Yani en az yirmiden fazladır. Her alanda yani.
Dünya Sağlık Örgütü vesaire vesaire hepsi dahil olmak üzere söylüyorum.
Yani şey,
Bunlar tabii biliyorsun aslında özerk örgütler.
evet, evet.
Evet.
Ve bunların mesela e, bulunduğu ülkelerdeki ofisleri o ülkelerin e, yasalarına da tabi değildir. Aynı konsolosluklar gibi, büyükelçilikler gibidir. Onların imtiyazlıdırlar yani. Mesela e, B I S'in işte Basel'deki bulunduğu binasından kapısına adımını attığın anda artık orası e, serbest bölge gibidir. Yani İsviçre toprağı değildir. İsviçre yasaları orada geçmez.
Tabii.
İsviçre polisi oraya giremez.
Tabii tabii.
Veya New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Merkezi de aynı şekildedir. Yani e, küresel ulusüstü şeylere tabidir. Yani yapılardır, özerktir.
Yapılar.
Hiçbir devletten kanunlarına e, tabi değildir yani. Bunlar karar alır. Bunlar da, da şey yapar, dayatar, dayatır. Ve bu kurumların hepsi bu büyük savaşların sonrasında kurulmuş. Büyük travmaların sonrasında yetkileri verilmiş ve arttırılmış, artırılmış. Bugüne gelindiğinde aslında küresel bir sistemde gölge hükümet deniyor ya, shadow government. <clears throat> Bu shadow government'ın bakanlıkları aslında bunlar. Yani gözümüzün önünde ama biz bunu böyle bir küresel bakanlık olarak görmüyoruz karşımızda. Şimdi hepsinin temelinde getirmek istediği bir nokta var ama bunların çıkışında. Dünyada mutlak kontrol.
Tabii.
Yani güçlüler,
Yani Birleşmiş Milletler'in fikrini, yani işte Milletler Cemiyeti'nden dönüşteki fikrini kuran adam biliyorsun Franklin D. Roosevelt. Yani diyor ki artık yeni bir sisteme geçilmeli. Bu sistemle birlikte de yeni bir dünya düzeni kurulmalı.
evet.